Bugün altı Ekim, tarihte bugün neler oldu? Gelin keşfedelim. bin yedi yüz doksan, İsviçreli bilim insanı Johann Jacob Schweppe, Londra'da daha sonra Schweppes markasını oluşturacak ilk soda üretimini gerçekleştirdi. bin sekiz yüz yetmiş beş Ramazan Kararnamesi, Padişah Abdülaziz, Osmanlı'nın dış borçlarını ödeyemeyeceğini açıkladı. bin dokuz yüz yedi İstanbul'da ilk otomobil Beyoğlu'nda görüldü. bin dokuz yüz on Eleftherios Venizelos, Yunanistan Başbakanı seçildi. bin dokuz yüz on yedi Mustafa Kemal yedinci Ordu Komutanlığı'ndan istifa ettiğini Enver Paşa'ya bildirdi. bin dokuz yüz yirmi üç Amerikalı astronom Edwin Hubble Andromeda galaksisini keşfetti. bin dokuz yüz yirmi üç Damat Ferit Paşa Fransa'nın Nice kentinde öldü. bin dokuz yüz yirmi altı Kayseri'de ilk uçak fabrikası kuruldu. bin dokuz yüz elli bir Sovyetler Birliği Devlet Başkanı Stalin ülkesinin atom bombasına sahip olduğunu açıkladı. bin dokuz yüz altmış üç A B D Başkanı John Fitzgerald Kennedy'nin eşi Jacqueline Kennedy İstanbul'a geldi. bin dokuz yüz yetmiş üç Arap ülkeleri ile İsrail arasında Yom Kippur Savaşı başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ikinci. Ioannes Paulus Beyaz Saray'ı ziyaret eden ilk papa oldu. iki bin on Kevin Systrom ve Mike Krieger tarafından Instagram kuruldu. Tarihin farklı yönlerini keşfetmek için bizi takip edin.